Karizmatik gel. Bir omuz gittiğinde biri geride kalsın. Öteki ulan ben de onun yanına gitsem mi desin. Gelesiyej alayım.
Efendim?
Gelme müziği. Gelesiyej.
O gitme.
Seyirci gülmeyin her şeye.
Bir tek çıkışı var buranın, biliyorsunuz değil mi?
Buradaki herkes neydi?
Buradaki herkes bir zamanlar bir top tohumdu böyle.
Oraya geç.
İşte emzirildiler.
O kadar gitme.
O gitmiyor.
İnsandılar. Buradaki herkes insan.
Şimdi ne oldu? Ha, evet.
O abla buraya gelmeden önce en son ne tüketmiştir?
Bir ablaya sorun. Bana ne soruyorsun? Ben ne bileyim abla.
Arkadaşım sen bak yüzüne tahmin et.
Bana daha ziyade fondöten gibi geldi.
Süper. Tamam, harika.
Ne?
Pazarlamacı olarak git bir eve bunu pazarla. Birincisi geldi. İkincisi geldi. Üçüncüsü geldi.
Ben ablayı alıyorum.
Arkadaşım. Ne o?
Eski moda ütü mü? Ben anlamadım ki onu.
Semaver.
Semaver.
Arkadaşım şaka yapma. Müzisyen arkadaşım. Arap ol gel. Otomatiğe bas.
Ya daha bugüne kadar 1,5 senedir konuşmadı. Nasıl araba olsun bu?
Ben olurum. Arapça pardon de.
El pardon.
Şükran şükran de.
Şükran yok mu? Ha pardon, çok özür dilerim. Ben tamam. İşte adam zaten papaz olacağız. Niye karısını soruyorum diye. Tamam.
Şükran. Başka bir isim seç. Arap olmasın.
Bu tamam.
Ne ismi?
Muhsin.
Muhsin.
Ecük.
Ecük kim?
Daha tam oturmamış herhalde. Ecük koymuşlar.
Bas şimdi konuşmaya. Sen değil. Müzisyen arkadaşım konuşmaya bas.
Ha ben değil.
Kimsin?
Sen kimsin lan? Böyle ters, ama ben girişirim, böyle ters konuşmasın.
Arkadaşım. Kimsin?
Ben Muhittin.
Muhittin kim?
Ben.
Tanımadım kardeşim, görüyorum kafamda kameradan.
Tamam, ne soruyorsun o zaman abuk subuk sorular? Ben bunu döverim, vallahi döverim ben bunu.
Arkadaşım, pazarlamacısın sen.
Öbürü çok manası.
Yaklaş sen de yaklaş kapıya iyice dayan.
Ha.
Yaklaşın, aranızda sadece bir sunta var.
Delikten öpeyim mi ben onu ya? Artık bayağı şey olduk yani.
Arkadaşım aranızda bir sunta var, yaklaş. Bir gözünüzü kapatın, bir gözle bakın.
Açık olanla bakın ama. Öbürü çok manası.
Yaklaş sen de yaklaş kapıya iyice dayan.
Ha. Muhsin Bey tam anlamıyorum ama siz hangi delikten bakıyorsunuz? Ben çünkü buraya doğru bakıyorum.
Muhsin Bey hakikaten siz nereye bakıyorsunuz?
Niye filminiz var anladım.
Muhsin Bey bir çay may koyun bari ya böyle. He?
Muhsin Bey.
Evet.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Siz ayakta kalmayın ya. Buyurun buyurun, bir 10 dakika sürecek o kadar.
Müzisyen arkadaşım kal ayakta. Müzisyen arkadaşım.
Nasılsınız, nasıl gidiyor her şey?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Bu ağzını bunu kırarım bunun ha. Vallahi kırarım yani.
Arkadaşım ne oldu, adam sana canım diyor.
Ya iki kat yürüdüm zaten kanter içindeyim. Canım nasılsın tatlım? Bu ne ya?
Öyle bir şey yaptı mı adam?
<clears throat> Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben sana nasılsınız diyorum, sen de bana nasılsınız diyeceksin.
Arkadaşım.
Ha, ben geriliyorum. Şu an isminizi zikretmemi isterseniz bir firma adına geliyorum. Çok yeni bir mamulümüz var. Efendim bunu size tanıtmak istiyorum.
Tabii buyur tanıt.
Bu işte.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Ben kendim kaşındım, tamam.
Yenge de geldi. Yengeye saygılarını sun, sempatisini kazan.
Merhaba yenge, nasılsınız? Çok memnun oldum ya.
Öpme kadını.
Ha, samimi olsun diye. Çünkü sempatik olursam ben malzemeyi satabilirim diye düşünüyorum.
Muhsin ağzını burnunu kıracak.
Kaç yıllık evlisiniz?
20.
Süper. Tam aradığım aralık. İşte bunu gece çocuklar yattıktan sonra... Haydi bakalım. Haydi Muhsin. Yani... Muhsin, etkilendin mi? Mesela...
Hayır. Tabii ki etkilenmedim.
Vallahi mı?
Bir de yengene sor.
Bir de yengene sor bakayım.
Sen sor.
Ha ben benim yenge, ha tamam. Yenge ne düşünüyorsunuz? Tabii bu çok güzel bir şey. Aynı zamanda karyolanın dibindeki prize takıyorsunuz ışıklı ışıklı. Muhsin neredesin? Yani bu tarz olabiliyor.
Örnekle anlat. Muhsin eve gelsin, sen yenge ol. Buyurun.
Ben niye yenge oluyorum?
Arkadaşım yenge örneği bilmediği için örneği anlatamaz.
Ama bu oldu mu sana bir ok işareti? Aha da böyle bütün evi dolandır. Okun ucu nerede?
Hep geceye bağladınız.
Hayır, ışıklı olduğu için gündüz çok saçma. Boşuna elektrik sarf ediyor. Gündüz hiç gözükmez. Bu görükmez yani. Gece astın mı bütün mahalle bak bizim donlar, efendim baby doller hepsi burada yani. Tabii.
Niye kadın iç çamaşırlarını asıp da mahalleye göstersin?
Asmadan gösterirse daha büyük bir rezalet.
Bu o bozuk arkadaşım.
Bu mu arkadaş mı?
Arkadaş devam et.
Ben mal gibi kapıda kaldım ya.
Bir kız gelsin.
Yok yok, böyle sinirlen yani. Bir kız gelsin hemen.
Arkadaşım ev iş gücünü bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Atacaksın bir şey çekeceksin. Ne kadar emiyor o kadar göreceğim. Ben ne bileyim ben.
Ben bir de şey istiyorum. Basınca düğmesine kablo içine girsin.
Ha ben de dünya barışı istiyorum. Hadi gidip alalım.
Ne kadar tatlı. Tamam, bunu aldınız mı? Bir tane
Hayır hayır, bir şey gördüm içinde.
Hayır.
Bu iyi emmiyor galiba, bakar mısınız?
Evet.
Bak bak, bunlar ne?
Hayır ablacığım, sizin ev pis. Bir koyduk makineyi, leş oldu yani. Şimdi bunu süpürüyor isterseniz.
O kadar da değil.
Şebnem Hanım etkilenmeye başladı.
Başka ne gibi özellikleri var?
Şebnem Hanım'ın etkilendiğini hissediyorum şu an. Şebnem Hanım gerçekten yükleniyorum.
Yüklen.
Haydi bakalım.
Öyle değil.
Ha Şebnem Hanım.
Olayın üstüne geçip.
Alın karlı çıkarsınız bu maç. Efendim.
Arkadaşım Şebnem Hanım belki de bir izdivaç arıyordur.
Evet, bununla evlenebilirsiniz. Bakın.
Onunla değil.
Ha.
Biz süpürgeyle beraber damat arıyorduk.
Ne ruh hastası bir aileye geldim ben ya.
Kendimize.
Ya.
Ben 30 yıldır bekarım da.
Arkadaşım.
Ha, yalnız o zaman fiyat artar söyleyeyim.
Arkadaşım.
Ha? Efendim. Normalde bunlar 50 peşin, 10 ay 50 taksit avrodan veririm sana. Ama hadi dersen niyetim ciddi, 70 euroya komple bırakırım.
Kardeşim benden buna 20 euro çalışır, daha da bir kuruş vermem.
Maller. İyi, sen o 20 euroya çalıştır, sonra ara beni.
Nereye arkadaşım, satsana.
Gidiyorum ben.
36,5.
38 dedim.
Kaldır kafaya doğru. 37 en son.
Ha, 37 de sende kaldı. Eyvallah, tamam.
Ne o İnci, ağlıyor musun?
50 kere sorma ya. Ağlamıyorum, gözüme bir şey kaçtı.
O zaman sesin niye gitti?
Oradan da ağzıma kaçtı. Ne saçma bir annem var benim ya. Biz sülale ruh hastası mı bizim ya?
Arkadaşım, kibritçi kız hikayesini sana okumadılar mı çocukken?
Hep okullar, benim olsa başka bir işim varsa da pek denk gelmedim yani. Yoksa güzel hikayeler hep duydum, şeyini duydum yani.
Hep okudular, bir kibritçi kızı mı okumadılar?
Bir onu okumadılar.
Ne okudular başka?
Birkaç kibritçi kızı okudular, bir kibritçi kızı okumadılar.
Ah, geçenlerde anneme iyi gelsin diye 2 kilo armut almıştım. Şimdi bu adamın önünden nasıl geçeceğim? Hadi bakalım. Ne yapıyorsun?
Borcu siliyorum.
Manavın önünden geçerken 2 kilo armut borcu olduğu aklına gelir.
Bolcu oldu.
Borcu. Bir de ne görsün?
Mikrofon.
Marketçi Coşkun'un önünden geçiyor.
Oo, bildiğimiz coşku mu bu?
Coşkun biraz ters bir adamdır. Coşkun'a da 2 kilo pirinç borcu vardır.
Ayakla pirincin taşını şimdi. Olayın sonu belli.
Arkadaşım, olayın sonundan sana ne?
Coşkun abi bak öyle söylüyorsun ama sabahtan beri ağzıma bir lokma. Coşkun abi.
Arkadaşım!
Çünkü adam takmış ya borcu, ben belki...
Biz Coşkun abi al sahneye çabuk. Eğil. Ne oldu İnci de? Ne oldu İnci?
Ne oldu? Oho!
Arkadaşım!
Ne oldu değil, ne olacak?
Arkadaşım yatsana. Baygınsın.
Nasıl olmadı? 2 kilo pirinç şey yapamadım, bayıldım yani o kadar.
Bırak numara yapıyorsun, kalk ayağa.
Ben bu dükkandan çıkamam gibi geliyor bana.
Coşkun abi. Geliyor mu Laleli otobüsü?
Hayır.
Bak geliyordur.
Geliyor.
222 mi?
222. Ben diagonal baktım şimdi tek iki gördüm.
Tamam. Durdu mu?
Durdu.
Durdu. Floş, kapı açıldı.
Aa, açıldı ama öbür tarafta. Buradan geldiği için.
Kaça veriyorsun?
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Arkadaşım!
Nasılsınız? Ben İnci.
Merhaba, ben de Muhittin.
Aa! Ulan bu ismin telifini alsaydım yaşamıştım. Yıldızların altında deniz kenarında dans etmek. Bu havada böyle titreye titreye dans etmek istiyorum.
Aradığın kişi benim.
Evet.
Isınabiliriz.
Hocam ben deniz kenarı diyorum, arkadaş su kaçırmayı düşünüyor. Yalnız yani kontrol etmezseniz ben hakikaten bundan son kibritlerim olabilir.
Evet, ben böbrek hastasıyım.
Muhittin dans pozisyonu al.
Hadi görüşürüz. Bu ne ya?
Gel. Nasıl bir ortamdasın?
Ailemle yaşıyorum herhalde. Babam mı?
O hepinizin babası sayılır. Padişahın o senin.
Aa, ben de donör falan sandım.
Yeniçerisin ve sarayın süt ürünleri başısın.
Ne gülüyorsun lan? Sen ne başısın? Ha şey oldu onlar, tamam.
Arkadaşım sütü uzatarak cama doğru söyle.
Pardon. Sütü uzatırım cama kadar.
Arkadaşım taze yumurta süt cama doğru.
Taze yumurta.
Heybe senin sırtında.
Ya bütün heybe benim sırtımda. Bir de onlarla uğraşıyorum.
Arkadaşım heybe şey boyundan atılır, sağına soluna eşeklere takılır. Ondan var sende.
Ha o yönetmende var ondan. Alabilirsiniz ondan.
Kızlardan birini görür kesilirsin. Çok beğen bir tanesini.
Ah.
Arkadaşım! Kız gel de ki aşkını ilan et. Sen beni ancak bu dertten kurtarabilirsin falan. Ver gazı çocuğa yani.
O nasıl bir cümle? Sen beni ancak bu dertten kurtarabilirsin. Başka da bir halta yaramazsın. Demek başka bir şey, sen beni ancak bu dertten ama başka bir şey.
Arkadaşım al virgülü istediğin yere koy. İma etme. At aramaya gidersin. Sen geç babanın yanına otur, müzik dinle.
Lan ben nerede bir at bulsam ya?
Arkadaşım zibidi mibidi deme, sütünü alacaksın, ikna et.
Hadi bakayım maşallah sen ne kadar tatlı bir şeysin, ne kadar güzel bir şeysin ya. Vallahi bir... Oo, hocam seni de kızdırmaya gelmiyor. Sert bir yapın var yani.
Arkadaşım. Sen bana bindin ya. Şimdi artık benim dostumsun.
Ya senin şu anlayışın insanlar arasında olsa.
Ama sen beygirsin. Arkadaşım.
Ha daha şey mi efendi böyle beygir. Senin gibi böyle yağız, güzel, efendime söyleyeyim nevi şahsına münhasır bir atın sütüne ihtiyacım var.
Geç onu bir kere. <laughs> Hayır.
Ne yapıyorum anlamadım ki.
At sana dedi. Sen ondan daha iyi atsın. Geldin mi Yeniçeri?
Geldim balım geldim.
O zaman gir içeri. Nasıl kafiye? Hoş geldin Yeniçeri. Gir içeri.
Eyvallah.
Dön sola. Bak kızıma.
Hocam.
Ver sütü.
Ters ütü. Ne bu?
Onu da bumcuya takar. Padişah piyanoya geçer. Bir eski zaman müziği çalar.
Sırf ses aldığı için görüntüye gerek yok diye düşündüm.
Her şey 10 numara da ayakkabılarla çorap offside.
Alo?
Öyle mi alo denir?
Hello?
Arkadaşım.
Bilmiyorum ben masörden.
Öyle mi açılır? Sizde Bali masajı var mı?
Var ama torbanı kendin getirsin.
Selülitlere ne düşünüyorsun?
Efendim?
Selülitlerime ne düşünüyorsun?
Çok beğendim vallahi, yakışmış.
Arkadaşım. Masaja hazırla adamı.
Lütfen o zaman bir masaja hazır olun siz. Ben eğilemiyorum, bu pantolon birazdan patlayacak diye korkuyorum yani.
Prodüksiyon mum varsa mum gönderin.
Evet, önce bir akşam yemeği yiyelim, birbirimizi tanıyalım. Ben sizi tanımak istiyorum çünkü kime masaj yaptım bilmek istiyorum. Ne içersiniz yemekte?
Önce sırt üstü yatır.
Şu yatmış hali bu.
Yüzüstü yatır.
Yüzüstü çok güleriz ya.
Arkadaşım müziğe göre yavaş hareketlerle, büyük büyük hareketlerle yuvarlak. Ne yapıyorsun?
Pardon, müzik havaya sokuyor insanı, pardon. Kafa gitti bir an. Evli misin?
Merakla bekliyorum.
Merakla bekliyorum.
Daha ne kadar uzatacaksın?
Daha ne kadar uzatacaksın? Haydi öp beni.
Sana söylüyorum.
Ha ha ha!
Arkadaşım.
Pardon ben. Benim repliklerim sandım, pardon.
Koy, ayağa kalk. Oradan bütün kötü elektriğini çekiyorsun, söyle ona.
Sonra nereden atıyorum affedersiniz? Bu masaj nereye gidiyor ben anlamadım.
O ayakkabıyı çıkar.
Bir 20 dakikamız var mı?
Adamın altı tekerlekli. Çok gülerse sahneden aşağı gider.
Gerçekten mi?
Orası değil.
Ha, pardon. <laughs> Çok özür dilerim.
Buldun mu?
Buldum burası.
Oraya dokunduğun anda sağ kol omuzdan itibaren yukarı gidecek. Bak bakalım oluyor mu?
Hadi lan. Burada.
Evet.
Mümkün değil.
Birleştir. Bir karış aç. İleri geri ileri geri.
Ben mi eller mi?
Eller.
Ha çok.
Şimdi kuyruk sokumuna ayağınla basıp kolları iki taraftan kendine çekeceksin. Sonra dizinle belin ortasına bastıracaksın. Oradan küt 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 sesi gelecek.
Kalp sesi değil mi? Tam ölmeden önceki kalp sesi o. Hani...
Bekliyorum sizi. Oo!
Sadece kafamı yasladım. Korkacak bir şey yok.
Sonra havandan geçilmez. Kızlar bir tarafta huuu diye saldırırlar.
Kız da tanımıyor ki beni.
Erkekler... Niye?
Hu hu diyorlar.
Seni gördükleri için sevinç nidası o.
Ha. Ayak parmağı kalkarsa çok saçma.
Topuktan iki parmak kalkacak, inecek.
Topuktan iki parmak kalkacak.
Evet.
O nasıl olacak? Duvara koyuyor, parmaklar arkadan mı çıkıyor?
Volkan koy parmağını ölçsün.
Gel koy koy gel.
Çocuğun eline sakın basma kameraman.
Aman. Kameraman gözüne basma desen anlarım. Eline niye basmayayım?
Sana zoom giriyor.
Geçmiş olsun.
Sen havalara girdin o sırada.
Ha ben.
Çünkü şımartılmışsın. El üstündesin.
El üstünde. Oy.
Çok etkilendim.
Sağ ol.
Boğayı öldürme biçiminiz çok müthişti.
Ne sapık insansın sen ya.
Gel oraya! Mahallenin çocukları ona laf atarlar.
Ağzını bunu kırarım onların ha ben. Saat kaç? Ne işleri var sokakta? Eve gitsinler.
Manyak, psikopat yapma kendine. Çocuk onlar.
Allah'ım yarabbim.
Sen onların idolüsün. Butra Güvenli amca.
Ne? Ne var?
Butra Güvenli amca.
Efendim.
Bu hafta boğaya nereden takacaksın?
Sen annen baban yok çocuğum. Böyle saçma işlerle uğraşmayın. Dersinize çalışın. Hadi bakayım. Demek öyle ha. Benim için bir şey söyledi mi?
Senin için karlar düşeri istedi ama repertuarımda yok. Arkadaşım ne söyleyecek senin için, oradan geçti gitti.
Aman o şaka mıydı? Ay dur dur arenaya gidip de güleyim.
Otur müzisyen arkadaşım.
Isabella. Niçin suratın düşük? Beni görünce niçin sevinmedin?
Çünkü sen El Diablo'nun karısı Dolores'le beraber, karısı değil, sevgilisi Dolores'le görülmüşsün.
Kimin karısı?
Sen kimle konuşuyorsun be? Kimle konuşuyorsun?
İşte sen böyle çiğ bir insansın de.
İşte sen böyle çiğ bir insansın.
O yüzden şemsiyeyle geziyorum.
Ne alakası var?
Çiğ düşebilir.
Senin sevgilin olduğumu bütün İspanya biliyor. Benim küçük düşürmeye hakkın yok Butragueño.
Arada mesaj mı geldi? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eyvallah. Ben kayıt yaptıracağım.
Tabii. Hangi boğaya?
Hangisi müsait? Ha, gazetede bir tane haber okudum ben. Türkiye'den acayip azgın bir boğa getirmişler. Onun güreşi yarın mı?
Ha, Tosun'u diyorsun.
Yazan mı Tosun, boğa mı?
Isabella de.
Niye araya reklam mı alacaksınız?
B'ye bas.
Konuştuklarımızı kaydediyorsun galiba. Önünde mikrofon var çünkü. Niçin? Niçin?
Yürü.
Yürü hadi.
Sen yürü.
Ha ben çok özür diliyorum, pardon. Ne? Kız arkadaşınız var mı? Ha yok. Önceden vardı ama. Çünkü boynuz var o yüzden. Şaka şaka gel. <clears throat>